Tekstil bitti.
Tekstil yok, gezdik zaten.
Gitti gitti abi, gitti gitti.
Gittik biz bir de züccaciyeye bakalım diyor.
Biz de bırakmayı düşünüyoruz zaten.
Siz de düşünüyor musunuz?
Ay, mecbur düşüneceğiz, böyle gitmez ki.
Bütün sektörlerde düşük.
Bütün sektörlerde.
Evet. Geleceğe yönelik de eğer sorarsanız soruyu, hiç umut ışığı yok. bin üç yüz lirayla kapattık diyorum size.
Allah yardımcınız olsun abi.
üç yüz elli lirayla dahası var, şimdi isterseniz gösteririm. Sıfırla kapattık. Cadde üstünde.
Siftahsız kapattığınız oluyor mu?
İstanbul tabii tabii ki oluyor. Tabii ki oluyor.
Oluyor.
Burası İstanbul'un göbeği.
Ben, ben hamal adamım.
Sen boş durmuyorsun.
Ben boş durmuyorsam demek ki iş yapıyorlar.
Eyvallah.
Onlar iş yapmasa ben niye götüreyim bu malları?
Biz de mi bu işi yapsak acaba?
Vallahi gel yap, al bir araba gel.
Baksana insan mı var abi?
Neden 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 düştü bu kadar bu işler abi?
Bunlar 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 daha iyi günlerimiz.
Ne?
Abi orayı bir git gör çek var ya, ağlarsın ya.
Ama şu anda vallahi billahi adamlar siftahsız açıp siftahsız kapatıyor.
Dinledik abi esnafı. Sizin müşteri potansiyeliniz yurt içi yurt dışı.
Yurt dışı da vardı, yurt dışı kesildi.
Yurt, yurt dışı kesildi.
E tabi dolar yükselmiyor, bir şey yapmıyor.
İç piyasa nasıl peki?
Eski İç piyasa değil mi abi? Adamın yüz bin lirası var. Artık harama helala bakmıyor kimse.
Niye abi şimdi çeyizlik malzeme yapmak için size gelmeyecekler bu mutfak eşyalarına?
Gelsene ne olur abi?
Olmuyor mu?
Yok, yok abi, hiçbir şey yok.
Düğünler mi yok?
Dalga geçiyorlardı ya şeyle, Cumhur Reis'le.
Peki e,
Hani nas vardı, bilmem ne vardı, ne oldu? Yani yaptılar, bak kimsenin gıkı çıkmıyor.
evet.
Niye? Nerede o bağıranlar nerede? Bir göreyim yani, bu bağıranlar nerede?
Faizi yükselt diyenlere.
E tabii yüksel, ne oldu şimdi?
İşte zamanlama mı hatalı oldu acaba?
Abi hangi zamanlaması? Bunun zamanlaması yok ki, bu laf şey değil ki, fırın değil ki şey çıkanı.
Hayır, pandemide mesela bütün hani
Abi pandemide <laughs> gayet güzel iş yapıyorduk ya.
tamam işte bak diyorum ki pandemide diyorum bütün ülkeler, yurt dışında bütün ülkeler faiz e, yükseltirken biz biz indirdik, ondan olmasın.
Yükseltiyordu. Abi onların gücü var, bizim gücümüz yoktu. Ya ne indirdik abi? İndirmeye fırsat bırakmadılar ki. Yok damat dediler, yok şaşı bakıyor dediler, yok gözüme bak dediler. Böyle böyle diye diye getirdiler Mehmet Şimşek'i. Ha ne oldu? Affedersin, tuvalete giderken de vergi versin.
Şimdi Mehmet Şimşek'i sen başarısız mı buluyorsun?
Başarısızlığa alakası yok abi. Onu, onun, onun yerine sen de gelsen sen de aynısını yapardın. Sen ise yani hiç bilgin olmasa bile yapardın ki. Her şeyden vergi al, her şeyden vergi al. Abi faiz girdiği müddetçe hiçbir zaman düzelmez. Faiz inecek. Başka bir şey yok. İyi bak görüyorsun, Eminönü'nü görüyorsun. Tekstil bitti.
Tekstil yok, gezdik zaten.
Gitti gitti abi, gitti.
Gittik biz bir de züccaciyeye bakalım diyor.
Gitti. Biz de bırakmayı düşünüyoruz zaten.
Siz de düşünüyor musunuz?
Ay, mecbur düşüneceğiz. Böyle gitmez ki.
Hep yani şu an cepten mi yiyorsunuz?
Kira çıkmıyor, hiçbir şey çıkmıyor. Abi hangi cepte kalmadı ki?
Cepte.
Borç alıp veriyoruz kiralarımızı.
Borç alıp veriyorsunuz.
E, evet, evet.
Mesela acaba eskiden yapmış olduğunuz yatırımlardan sattığınız oluyor mu, olacak mı?
E, tamam ya on, o yüzden o yüzden ayakta kalıyoruz ya zaten. Stok yaptığımızdan ayakta kalabiliyoruz.
Onları harcıyoruz diyorsun.
E onları harcıyoruz. Ya, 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 bir parça, iki parça dükkanı kapat git. Her gün zararlı açıp kapatıyoruz dükkanı.
Bugün saat şu an dörde geliyor. Ee, nasıl satışlar?
<laughs> Bir iki parça.
Siftah var. Bir iki parça sattınız.
Ne olur abi bir iki parça Allah aşkına.
O kadar. O da hepsi kar olsa kurtarır.
Ha, sokaktan bulsam yine ben zarardayım ki. Sokaktan hiç bir lira para da vermesem.
Tezgahta satsan yine.
Hiç abi sen getir bırak, para da istemiyorum de. Onları satayım gideyim.
Bedavaya aldığın ürün yine kurtarmaz.
Yine kurtarmıyor, yine zarar.
Evinin masrafını çıkartamıyorsun.
Çıkmıyor abi, çıkmıyor.
Dükkan kirasını zaten hiç ödeyemezsin.
Hiç ödeyemiyoruz. Borç alıyoruz Ahmet'ten, Mehmet'ten ödüyoruz.
Peki. Anladım.
Abi faiz, ne, kim ne dese bak nerede o baronlar, nerede o bağıranlar nerede? Her gün bas bas bağırıyorlardı. Nerede? Ben onları bir göreyim şimdi. Niye? Şimdi şimdi daha çok kriz var. Niye çıkmıyorlar piyasaya? E çünkü nemalandılar. Hepsini alıyorlar ceplerinde. Ondan sonra da koştur arkalarında. Bir...
İşte onların dediğini reis yapmak zorunda mıydı?
Abi bilemiyorum ben onu, ona, ona, ona.
İşte yapmalı, yapmalı, yapmasaydı mesela faiz indirmeye devam etseydi abi.
Yapmayacaktı tabii ki. Yapmayacak ama bırakmadılar ki adamı da.
He?
Ben yani Tayyipçi mayipçi değilim yani.
Hayır ben o açıdan demiyorum zaten, siyaset yapmayalım.
Ben demiyorum. Ben ben siyasette hiçbir alakası yok.
Siyaset yapmayalım. Yani faiz indirmeye devam etseydik daha mı iyi olurdu?
O zaman da şöyle esnaflarla da konuşuyorduk. Ya diyorlardı bize Amerika'dan daha mı akıllıyız? Bak onlar yükseltiyor, biz düşürüyoruz. E kardeşim bırak da ineceksek böyle inseydi keşke. Hani nerede? O zaman iş yapıyordum ben.
Yani ekonomik politika da bir
Abi faiz girdiği müddetçe hiçbir zaman iş yapamazsın sen. Senin paran olsa sen salak mısın abi ya gidip yapasın yani?
garantili para.
Garanti para. Niye sen dükkanı, fabrika açasın, dükkan açasın, niye açasın ki? Koyuyorum, oh gezerim, ondan sonra da alırım paramı.
Çünkü risk var. İşte atıyorum şimdi içeride atıyorum, sallıyorum bir milyonluk mal var.
Evet, evet.
Bir milyonu satamıyorsun, kira ödüyorsun, zarar ediyorsun.
Evet, e ben bunları...
Bir milyonu bankaya yatırsan
Bitti. Oturduğun yerde gez ondan sonra. Ya.
durum mu diyorsun?
E durum, abi bunu hani bunu düşünemeyen ben bilmiyorum.
Peki iki bin altıyı nasıl görüyorsun? iki bin yirmi altıyı nasıl görüyorsun abi?
Abi bu böyle giderse tamamıyla biter kardeşim. Hiç kimse ne esnaf kalır ne bir şey kalır. Eskiden hemen kapkaç yapıyorlardı, bilmem ne yapıyorlardı.
Çözüm ne peki abi sence?
Abi çözümü indirecekler. Hı, neye mal olursa olsa indirsinler.
Faizi indirecekler. Dolar?
Abi dolar çıksın gözünü seveyim. İhracat yapıyor bizim milletimiz ya.
Onu söylüyorum yani dolar şu an baskılandığını mı düşünüyorsun?
Çıksın abi, dolar çıksın. Ya bırakın adamın cebinde bir dolar yok ki bugün ev hanımları bile ya dolar şöyle olmuş. Ya bırak doları abi, doları bırak.
Ya dolar alıyor ya altın alıyor zaten abi.
Abi doları bırak ya.
Evet.
Allah aşkına yüz lira olsun abi. O zaman abi mal satıyor hiç olmazsa buradaki fabrikalar yani şey yapar.
Hiç ise yurt dışına mal satabilelim diyorsun. Ülkeye girdi sağlanıyor.
Ülkeye girdi sağlasın kardeşim yani.
Üretim çalışıyor.
Bak satabiliyor musun?
E şimdi abi tekstil fabrikaları kapatıyor.
Niye kapatıyor acaba?
Züccaciyede kapatanlar var mı?
Kesinlikle var abi.
Var mı?
Çok.
Mesela sizin alışveriş ettiğiniz yerlerden kapatan, çatal, kaşık, bıçak yapanlar var mı kapatan?
Çok çok kişi. Çok kişi. Çok, evet evet çok var. Çok var.
Eyvahlar olsun.
Bitti abi, bitti.
Peki.
Bu faiz faiz belasını bulaştığımız müddetçe biz yapamayız.
Anladım abi. Peki.
Abi yapmayın abi ya.
Seni yapalım abi Maliye Bakanı.
Abi bırak şu oradaki sokaktaki çocuğu getir, Mehmet Şimşek'in yaptığını o yapar zaten ya.
Öyle mi diyorsun?
Vallahi yapar. Abi her şeye yazar, her şeye yazıyor. E sen de yazarsın abi bunu.
Ama adam gece gündüz çalışıyor abi. Başında saç kalmadı adamın ya.
Aa, <laughs> var mıydı ki abi?
Gece gündüz, gece gündüz vergilere zam yapıyor adam. Ne yapsın daha?
Güzel abi.
Bir şeyler o dönüyor ama ben çözemiyorum onu.
Ben de çözemedim abi.
Vallahi çözemiyorum ben.
Vallahi ben de çözemedim.
Vallahi bir şeyler dönüyor.
Vallahi ben de çözemedim abi.
Hiç hiç çözemedim yani ben.
Peki. Abi çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz.
Sana hayırlı işler diliyorum.
Sağ olasınız.
İnşallah bu sıkıntıların altından kalkarsınız.
Abi bu devlet neler atlatmış ki bu, bu ülke. Her şeyi atlatırlar da işte.
E, e, ben atlatırız.
Ama bir, bir insan bir şey yaparken rahat bıraksın. Ben bak ciddi söyleyeyim, ben partiyle bir hiç alakası yok.
Abi bak ekonomik, ekonomik. Aynen katılıyorum sana.
Ben bu İstanbul'a seksende geldim. Ben bu İstanbul'a hala da esnaflık yapıyorum ben. Bu dükkanda kırk beş yıldır biz buradayız.
Abi bak. Bu ekonomik sıkıntıları ben de sana katılıyorum, atlatırız. Bak. Ama ahlaki, ahlaki yozlaşmayı, ahlaki çöküntüyü nasıl atlatacağız abi?
Kesinlikle atlatırız ama çok yıpran. Ona, onu, onu atlatamayız.
Görüyorsun değil mi?
O şekil alıştık zaten.
Üçüncü sayfa, üçüncü sayfa haberlerini görüyorsun şimdi artık sosyal medyada.
Abi bitti her şey.
Görüyorsun değil mi abi?
Yani o o o, o artık gitti.
Gençliğimiz ne halde? Değil mi? Peki.
O hele orayı hiç sorma.
Abi teşekkür ediyorum sana.
Şu kadarcık çocuk babasına hası geliyor.
Aynen, aynen.
Ya hiçbir şey yapacak yakışıyor.
Peki. Çok teşekkür ediyorum.
Bir teşekkür ederim.
Hayırlı işler diliyorum abi.
İyi günler.
Sağ olasın. Hayırlı işler. Hayırlı işler abi. Nasıl abi züccaciye'de işler?
Durgun abi ya.
Durgun mu? Neden böyle duruldu abi işler?
Bilmiyorum başkanım, durgun bayağı durgun.
Tekstil piyasasına bakıyoruz. Oralar zaten hakeza belli de bir de dedik züccaciyecileri gezelim.
Evet. Züccaciyeciler de öyle abi. Çok durgun evet.
Öyle mi? Siz imalat var mı sizde?
İmalat var.
Nasıl peki imalatınız şu an çalışıyor mu?
İmalat çalışıyor ama yavaş.
Kapasiteyi düşürdünüz mü?
Düşürttük.
Düşürdünüz.
Düşürdük.
Peki masrafların altından kalkabiliyor musunuz?
Yavaş. Ama masrafların altından kalkmaya çalışıyoruz abi işte. Ne yapalım? Bir şekilde bir iş yürütüyoruz şimdi.
Yani gelecekte nasıl bir ışık görüyorsun ticarette yani?
Valla büyük patrona sor abi. Bir bakayım nasıl görüyor. Onuk Bey bir röportaj ver abilere.
Piyasa röportajı yapıyoruz abi. Yani züccaciye, yani tekstil yaptık, ayakkabı yaptık. Züccaciye piyasası nasıl işler?
Bütün sektörlerde düşük.
Bütün sektörlerde.
Evet. Geleceğe yönelik de eğer sorarsanız soruyu hiç umut ışığı yok.
Sebebini neye bağlıyorsun bu düşüşün mesela?
Sebebi belli. Bütün Türkiye biliyor bunu.
Kaç yıldır yapıyorsunuz bu işi?
Biz bin dokuz yüz elliden beri bu işin içindeyiz.
elliden beri yapıyorsunuz.
Evet.
elliden beri bugüne kadar kıyasladığınız zaman bu seneyi diğer senelerle kıyas, en kötü sene.
Evet. En kötü sene. En kötü sene.
Tekstil de öyle söylüyor.
Bütün sektörler dedim zaten size.
Evet.
Evet. En kötü.
Genelde bütün sektörler öyle.
En kötü sene.
Yani sizin e, beklentinizde önümüzdeki yıl
Hiç önümüzü göremiyoruz.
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 Şu an mesela acaba e, eski kazançlarınızdan mı harcıyorsunuz?
Kazançları harcandı, harcandı, borçlandı bütün millet.
Ya o da oldu.
Tabii.
Ka- kazandıklarımızı harcadık.
Tabii. Tamam. Bir de borçlu.
Bu kaç senedir böyle devam ediyor düşüş?
O borçlar nasıl? Siz de biliyorsunuz işte bu düşüş üç senedir zaten devam ediyor.
üç, üç sene. En
üç senedir
Evet.
az.
devam ediyor.
üç senedir.
Dibe mi vurdu?
Tam dibe vurdu.
Dibe vurdu, evet.
Dibe vurdu.
Tam dibe vurmuş.
Evet.
Allah, mesela bugün saat şu an dört gibi. Ee, ne satış yaptınız bugün?
Bizim satışımız önemli değil. Genel o toptan da satsanız bu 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 mağazanın bu mağazanın bu mağazanın günlük gideri on beş bin lira.
Toptan zaten. Siz yani örnek olsun diye, örnek olsun diye soruyorum. İşte bugün o ne kadarlık satış yaptınız? O on beş bin lira.
dokuz bin, dokuz bin lira ve biz seviniyoruz.
Ciro yani bu, kar değil.
Evet. Evet. Tabii kâr değil.
on beş bin lira masrafım var, dokuz bin lira ciro.
Nerede yani? Evet, evet. Ve biz seviniyoruz, dokuz bin lira sattık diye.
Yarın Dün, dün, dün nasıl?
Ha, ya, dün dün burası bin üç yüz, bin üç yüz lirayla kapattı dün burayı.
Dün bin üç yüz lirayla kapat.
Evet, evet.
İşte bu rakamlar önemli abi.
Bu cadde üzerinde.
Bu rakamlar.
Bu cadde üzerinde bu mağaza bin üç yüz lirayla kapattı dün.
Tamam da abi burası ne bileyim Samatya değil, Ümraniye değil, ne bileyim Sultan Çiftliği değil.
Ha, işte onu soruyor. Ha, bravo.
Burası Mercan. Burası ticaretin göbeği.
Evet.
Buraya Türkiye'nin her yerinden, yurt dışından her yerden insanlar geliyor.
Evet. Ha. Geliyor ve bu, bu mağaza gün oluyor üç yüz elli lirayla kapatıyoruz. üç yüz elli lirayla.
Sen üç yüz elli lirayla dükkan kapatıyorsun.
Dün bin üç yüz lirayla kapattık diyorum size.
Allah yardımcınız olsun abi.
üç yüz elli lirayla dahası var, şimdi isterseniz gösteririm. Sıfırla kapattık. Cadde üstünde.
Siftahsız kapattığınız oluyor mu?
İstanbul tabii tabii ki oluyor.
Tabii, tabii. Oluyor.
Tabii ki oluyor. Burası İstanbul'un göbeği. Türkiye'nin en büyük şehri. En faal olan yeri.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Ha, bunun çözümü nedir? Onu sorun.
Buyurun çözümü söyleyin.
Başımızdakiler artık bilmiyorum nasıl bir çözüm bulacak. Bekliyoruz.
Yani yeni bir ekonomik e, paket e, bir şeyler yapmaları gerekiyor.
Herkes bekliyor. Heh. Herhalde gerekiyor yani. Eskiden enflasyon olduğu zaman da eskiden enflasyon olduğu zaman işler olurdu.
Bir çare aranması gerekiyor.
Enflasyona rağmen iş olurdu.
Olurdu.
Herkes para kazanırdı ve bu dar boğazda girmezdi. Şimdi hem enflasyon var, hem pahalılık var, hem işsizlik var. Nasıl çıkacak bu işin için? Ama sokaklara bakıyorsun, son model Mercedesler, B M W'ler cirit atıyor. Bu adamlar ne iş yapıyor da bunları alıyor? En pahalı arabalar satışta hep satılıyor. Onlarda hiçbir sıkıntı yok. Kim yapıyor bu işi? Türkiye'de nasıl bir iş var da biz bunları bilmiyoruz ve biz bunlara bir, bir türlü sahip olamıyoruz yani.
İşte o, o araçlara sahip olanlar Türkiye'nin yüzde kaçını teşkil ediyor?
Ha, onu bilmiyorum işte.
Yüzde yani ellisini mi teşkil ediyor?
Ha.
Yüzde onunu mu? On beşini mi?
Bilmiyorum. Vallahi bilmiyorum.
Yani azınlık değil midir sizce?
Vallahi bilmiyorum.
O araçlara binenler.
Bana göre bana göre pek azınlık kalmadı onlar.
Öyle mi?
Ama ne iş yapıyor? Şimdi adam fabrikatördür. Bir sürü fabrikalar var. Hepsi çalışıyor. yüz tane fabrika var. O adamın altında son model arabada olması hak. Adam vergi mükellefi değil kardeşim.
Ya onda olması normal.
Ha, adam vergi mükellefi değil. Altında son model araba var. yirmi yirmi beş milyonluk arabaya biniyor. Bana bunun kim hesabını verecekse versin. Bunun hesabını bize versinler ki biz de bilelim. Biz de öyle bir para kazanmak varsa bu ülkede biz de kazanalım, çalışalım da. Biz çalışmayalım demiyoruz.
O zaman vergilendirme, vergilendirme uygulamasında bir adaletsizlik olduğunu mu düşünüyorsun?
Çalışmaktan da korkmuyoruz. Allah bilmiyorum. O kadar bilmiyorum.
Mesela asgari ücretliden falan e, sen söyle otomatik kesiliyor yani.
Onlar kesiliyor tabii. Neyse, ben daha fazla konuşmak istemiyorum.
Peki, peki bu, tamam doğru.
Teşekkür ederim.
Biz piyasayı konuşalım abi. Bu doğru. Allah hayırlı işler versin. İnşallah atlatırsınız abi sıkıntıları. İnşallah. Temennimiz bu.
Abi sen adam diyor ki ya ben diyor bu halimle boş çıkamıyorum yokuşu. Şu arabayla yokuşu nasıl çıkıyor dedi biraz önce arkadaş.
Aksaray'a gidiyorum abi.
Aksaray'a gidiyorsun.
Ha.
Abi nasıl taşıma işleri?
İyi Allah'a şükür abi. Rızkım, rızkımız çıkıyor çok şükür.
Var mı iş? Çıkıyor.
Çok şükür.
Peki e, eskiye nazaran bir düşüş var mı?
Yok işte düşüş yok vallahi. Hiç. Biz, bizde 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 bu şey yok.
Abi bu tarafa gelsene. Erol bu tarafa gelsene.
Çalışıyoruz Allah'a şükür.
Hı?
Çalışıyoruz çok şükür.
E sen buradaki buranın muhtarı sen misin?
Muhtar değiliz ya. Ne muhtarı biz hamal adamız.
Abi herkes sana çağırmıyor mu mesela mal sattığı zaman?
E, çağırıyor.
Herkes seni çağırıyor.
Evet. Evet.
Dolayısıyla ama esnaf şikayet ediyor abi.
İşte. Ya o esnaf her zaman şikayet eder. Esnaf sen, esnafın sen şeyine bakma.
Eder mi onlar?
Esnaf.
Nankör mü abi bunlar?
Ya onlar öyle demeyeyim de.
Öyle demeyelim. Şimdi yarın öbür gün izlerler sana mal taşıtmazlar.
E, e. İzlesinler canım. Ben e, şey ben doğru olan şeyi söylerim. Ben ben de, var Allah'a şükür herkese iş var.
Var mı piyasada iş? Var.
Herkes iş yapıyor çok şükür.
Elhamdülillah. Herkes iş yapıyor. Şükürler olsun.
Herkes iş yapıyor.
Adam diyor siftahsız kapatıyorum dedi biraz önce. Bunlar yalan mı konuşuyorlar?
Vallahi ben bilmem. Ben e, ben boş durmuyorum. Ben ben hamal adamım.
Sen boş durmuyorsun.
Ben boş durmuyorsam demek ki iş yapıyorlar.
Eyvallah.
Onlar iş yapmasa ben niye götüreyim bu malları?
Ulan biz de mi bu işi yapsak acaba?
Vallahi gel yap, al bir araba gel.
Olur mu?
Tabii canım.
Bize müsaade eder misin burada bir araba alıp gelsek?
Ya gel bir kaç ki bak boş ki bunlar hep malı boşaltmış da gidiyorlar.
Bak onlar boş gidiyor. Onlar malı boşaltmış gidiyor.
Ha, mal al, he.
Dolduracak, mal alacak. Gördün mü?
Öyle bizde bu bizde ama bizde hamallarda iş olmaz diye bir şey yok.
Ya var ya, iş var ya. Allah şükürler olsun. Abi dinlendin mi?
Ya ben yeter benim ben şimdi topuklarım.
Sen şimdi topuklarsın.
Aksaray. Doğru Aksaray.
Efendim işitmedim, bana bir şey mi dedin? İki orta bir sade, haydi bana müsaade.
Yok.
Hayırlı işler abi. Nasıl abi züccaciye'de işler?
Güzel. Durdu.
Durdu mu? Sizde de e, durdu mu yani?
Durdu.
Biz tekstil diğer piyasaları gezdik. Bir de züccaciye piyasasına bakalım dedik. Sizin toptan mı perakende mi?
İkisi de var.
İkisi de var. Şu an hangisi daha verimli? Toptan mı perakende mi?
Parakende.
Perakende. Toptan kesildi mi?
Anadolu müşterisi yok artık.
Peki yurt dışı var mı sizde?
Yurt dışı hepten durdu.
Var mıydı?
Önceden vardı.
Neden e, yurt dışı kesildi?
Fiyatlar pahalı Türkiye'de.
Artık e, rekabet edemiyoruz mu diğer Çin gibi ülkelerle?
Ya insanların alım gücü düştü.
Alım gücü düştü. Evet.
Doğrudur.
Anladım. Peki e, önümüzdeki yıl nereye gider bu ticaretler böyle?
Zaten burası bir iki yıla kalmaz. Burada züccaciye kalmaz gibi kalmaz.
Kalmaz mı burada? Gerçi burada şimdi diğer piyasalara baktığımız zaman çok fazla boş yer yok.
E, nargileciler, kafeler çoğalır burada.
Onlar çoğalır.
Tabii.
Turistik bölge olmaya başlar.
Öyle de olmaz.
Toptan işi biter mi?
Yani.
Biter. Peki çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Hayırlı işler diliyorum abi. Sağ ol.
İyi günler.
Hayırlı işler.
Eyvallah abi.
Abi oyuncakta nasıl işler?
Gördüğün gibi abi kapıda oturuyoruz.
Sizde de mi yok abi? Oyuncakta mı?
Hiç kimse de yok ki sırf bizde.
Yani züccaciyeyi gezdik biraz önce. Onlarda yok.
Baksana insan mı var abi?
Neden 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 düştü bu kadar bu işler abi?
Bunlar, bunlar, bunlar daha iyi günlerimiz iyi abi.
Bunlar iyi günlerimiz.
Tabii bunlar daha iyi günler.
Peki teşekkür ediyorum.
Güle güle abi.
Sağ ol. Olacak. Rengarenk çek abi şu oyuncakları ya.
Nasıl abi işler plastikte?
Plastik. Bilmiyorum abi, plastik bu.
Oyuncakçılara sorduk, züccaciyecilere sorduk. Plastiksiz mi yapıyorsunuz?
Evet abi.
Siz görüşmenizi yapın. Bölmeyelim sizi. Siz?
Biz kutu yapıyoruz abi. Hedi- Hediyelik kutu, karton kutu.
Kutu, ne kutusu? Hediyelik kutu.
Evet.
Ee, o hediyelik kutuda işler nasıl?
Olması gerektiği gibi değil.
Düğüncülere mi o kutular?
Ya biz hediyelik eşya.
Hediyelik eşya kutusu yapıyorsunuz.
He- Hediyelik eşya namına aklına gelebilecek her çeşit kutuyu yapabiliyoruz.
Şey, malzemesi ne? Tahta mı? Plastik mi? Nedir?
Mukavva karton.
Ha, mukavvadan yapıyorsunuz.
Mukavva karton aynen.
Geçen seneye göre nasıl abi?
Abi geçen seneye göre düşüş. Her sene gittikçe düşüyor.
Her sene siz ne yapıyorsunuz abi?
Gittikçe düşüyor.
Ben haçmalı iş yapıyorum.
E, hac malzemesi. Heh. Bir de hac malzemesiyle görüyor. Abi şimdi hac e, malzemelerinde durum nasıl?
Buyur abi. O da aynı abi. Bütün sekt şu an bütün sektör düşüş var abi.
Orada da düşüş var mı?
Sadece bir sektörde değil yani.
Onun farkındayız ama biz işte birebir sizin ağzınızdan duymak istiyoruz.
Ha.
Halk da birebir sizden duymak.
Ya şimdi işlerin düşük oluşu bir şeye bağlanmaz. Kiraya bağlanır, e, talebe bağlanır, piyasaya bağlanır, milletin alım gücüne bağlanır. Değişir yani bunu tek bir sebebe maliyetlere, arkadaş da kağıt yapıyorsa o arttığı zaman ona göre fiyat değişir.
Maliyetlere. Masraf.
Buna göre bir neden bir sebep söyleyemeyiz. Sadece bundan dolayı deme şansımız yok.
Abi siz mesela e, hac malzemesi satıyorsunuz ya.
Evet.
E, bir tek hac mevsiminde mi satıyorsunuz?
Yok.
Umre zamanı da satıyorsunuz.
Ümre zamanı, hac zamanı biz hediyelik de satıyoruz. Yani sadece değil değil.
Hac ile umre ile alakalı olmayan hediyelik de satıyorsunuz.
Hediyeliğimiz var. Misvağımız var, esansımız var, takkemiz var, tesbihimiz var, numaratörümüz var. İşler değişik, karışık.
Ve toptancısınız siz, değil mi?
Hediyelik, evet hediyelik.
Hediyelik.
Hediyelik adı üzerinde.
Ama e, tahmin ediyorum bu ürünlerin birçoğu ithal değil mi abi?
Yok, yerli de var, ithal de tabii yerli de var yani.
Yerli de var mı? Ha, ithal de var, yerli de var.
İthal. Yarı yarı diyebiliriz yani.
He.
Bütün sektörlerdeki gibi böyle yani.
Yani önümüzdeki yılı nasıl görüyorsunuz iki bin yirmi altıya bir ticaret adamı olarak?
Vallahi abi ne diyebiliriz ki? İnşallah iyi olur diyelim, iyi olsun.
İnşallah iyi olur diyoruz.
Ha, yani bir önümüzü görme şansımız yok. Bir şey diyemez. Kimse bilmez ki yarın ne olacağını. Ama umudumuz var, gayretimiz var, çalışıyoruz.
Kesinlikle. Neler atlatmadık ki? Bunu da atlatırız inşallah.
Yani Allah'ın izniyle. İnşallah Allah'ın izniyle.
Peki, teşekkür ediyorum.
Rica ederiz abi.
Plastikçi, bir şey diyecek misin? Demeyecek misin? Nasıl şeffaf plastikler satılıyor mu?
Satılıyor Allah aşkına.
Satılıyor Allah. Bak plastikçi memnun abi.
O da herkes memnunuz ha, şikayetçi değiliz abi.
He? Plastikçi memnun. İmalat mı?
Yok yok, alsat.
He?
Alsat yapıyoruz.
Alsat yapıyorsun. Var mı? Geçen seneye göre nasıl?
Yani aynı. üç dört senedir aynı devam ediyor işte.
Biraz düşüş mü var? Aynı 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 seviyede mi gidiyor?
Yo yo, aynı aynı rölantide devam ediyor. Aynen öyle, aynen öyle.
He. Peki sen toptan mı satıyorsun bunları?
Toptan da satıyoruz. Perakende de veriyoruz.
Perakende de satıyorsun.
Evet.
Toptan işlerimiz nasıl peki?
Toptan da normal işte aynı senelerdir geldiği gibi.
Sizde de yurt içi yurt dışı var mı sizde de?
Yok yok. Hep aynen öyle.
Sizi hep yurt içi mi? Hep yurt içi. Nasıl yurt içinde?
Aynen öyle. Pazarcı abiler geliyor.
Ha, pazarcılara satıyor.
Aynen öyle.
Daha çok pazarcılar mı sizin müşteriniz?
Aynen öyle. Pazarcı abiler geliyor, malzeme alıp gidiyor.
E pazarcılar e, Eğer senin gerçek reel müşterin pazarcılarsa sende çok fazla düşüş olmaz.
Yok, normal aynı.
Sen var ya zeki bir adamsın.
Aynı. <laughs> Eyvallah.
İyi bir meslek seçmişsin kendine.
Eyvallah, eyvallah.
He?
Allah razı olsun.
Peki. Allah hayırlı işler versin diyoruz abi.
Sağ olun, çok sağ olun.
Peki teşekkür ediyorum. Sağ olasın.
Allah.
Sağ olasın. Abi bak şu abiyi çeker misin? Şimdi bir tablo vardı eskiden esnafların dükkanında. Peşin satan, veresiye satan. Hatırlıyor musun o tabloyu abi? He?
Hatırlıyorum, hatırlıyorum.
Şimdi bu abi kesin peşin satanlardan. He?
Öyle diyorsun.
Öyle değil mi?
Öyledir abi.
He?
Aynen öyle.
Peşin satan böyle oturuyor o tabloda.
Peşin satan böyle oturur.
E, e, veresiye satan da kasanın yanında oturmuş, dükkanda fareler geziyor.
<laughs> Aynen öyle.
<laughs> Abi sen ne iş yapıyorsun burada?
Ya ben nakliye işi yapıyorum. Al arabanı nakliye işi.
Heh.
Ha.
Senin iş peşin.
Ha peşine.
Ondan böyle oturuyorsun.
Ay, <laughs> ben peşin.
Nakliye işi nasıl abi peki?
Ya mal taşıyorum. Piyasaya sağa sola mal götürüyorum ben.
Peki var mı düşüş veya artış?
Öyle elhamdülillah yapıyorum. Bir şeyler oluyor öyle.
Bir şeyler. Yaş kaç?
Yani yaş altmış beş.
Yaş altmış beş. Abi sen şimdi yaş altmış beş. Bu yakış, bu yokuşlarda o malı nasıl taşıyorsun abi?
Ben sene bin dokuz yüz yetmiş dört yetmiş beşlerden beri bu iş yapıyorum.
Bu işi yapıyorsun.
Aynen öyle.
Bu, ha, mesela o el arabasını yükleyip şu yokuştan çıkabiliyor musun?
Çıkıyorum şimdi. Şimdilik çıkıyorum ben. Elhamdülillah.
Şu an çıkıyorsun.
Çıkıyorum. Fazla fazla ağır olmasa çıkarım ben.
Görüyor musun yokuşu? Yok, yokuşu görüyor musun? Bak şu yokuşu abi el arabasıyla çıktığını söylüyor.
Göreceğim. Göreceğim. He, çıkarım, çıkarım, çıkarım.
Seni tebrik ediyorum.
Allah razı olsun. Selamet.
Seni tebrik ediyorum. Sen bacak bacak üstüne atıp oturmayı hak eden bir adamsın.
<laughs> Allah razı olsun.
Eski toprak abi.
Eski toprak.
Bir de toprağı
Eski toprak.
Abi bu e, e, es, abi.
belli. Malatya, Adıyaman neresi abi? Neresi?
Memleket mi? Adıyaman.
Adıyaman eyvallah.
Evet.
Abi bu eski toprak hakikaten sağlam değil mi?
Abi yediği içtiği önceden natüreldi işte.
Natürel yani.
Natüreldi. Şimdi sonradan bozdular yani yediğimiz zavallılar şimdi.
Şimdiki gençler niye böyle çürük abi? G D O'lu ürünler mi yemeye başladılar?
G D O'lu ürünlerden işte bir de her yönden zavallılar yani.
Her yönden.
Her yönden zavallılar.
Her yönden. Sen ne iş yapıyorsun bu piyasada abi?
Ben piyasada, ben esas lokantacıyım.
Loka, bu piyasada mı?
Yok, Aksaray'dayım.
Aksaray'da. Sizde nasıl peki lokantalarda işler nasıl?
Aksaray. Abi lokantalar işleri iyi şu anda.
Lokantalarda iyi.
İyi.
Hizmet sektöründe genelde
Ben tekstille uğraşıyorum. Nijerya'ya gittim. Bir sene orada kaldım.
abi lokantacı mısın, tekstilci misin?
Tekstile, tekstile döndüm.
Tekstile döndün.
Nijerya'da kaldım bir sene.
He?
Abi orayı bir git gör, çek var ya, ağlarsın ya.
Nasıl?
Bir buçuk metreden su çıkar, su yok. Elektrik yok. Düşün böyle bir iş merkezi. Burada taşıma sularla su taşıyorlar.
Öyle.
Lugarlar yerden akıyor.
Doğru.
kırk dolara çalışıyorlar, otuz dolara çalışıyorlar.
Şu an tekstile devam ediyor musun abi?
Ediyorum.
Ediyorsun.
Ediyorum evet.
Abi sen lokantacı olarak tekstile girdin.
Evet.
Biraz önce Yeşildirek'ten geliyoruz. Adam tekstili bırakmış, dönerci dükkanı açmış.
Tamam, ben lokanta kardeşim devam ediyor.
Sen lokantadan kazandığınla tekstil.
Evet, lokantadan kazandık.
Abi tamam da tekstil piyasası sıkıntılı.
Şimdi sıkıntı ne oldu?
Şu an sende de sıkıntı var mı?
Ee, var, var da uğraşıyoruz yani, durmuyoruz. Dayı gibi devam.
Çalışmaya devam.
Evet.
İyiye doğru gider mi?
Yani iyi olacak, başka çaresi yok.
İyi olacak.
İyi olacak.
Başka çaresi yok.
İyi olacak abi, sen kafanı yorma ya.
Olacak değil mi?
İyi olacak, başka çare, başka çaresi yok.
Allah'ın izniyle. He? Başka çaresi yok.
Başka çaresi yok. İyi olacak.
Biz neleri atlatmadık ya abi.
Biz neler gördük ya.
Değil mi?
Ne badireler atlattık biz ya.
Eyvallah.
Şimdi öyle, şimdi üç beş kuruşluk insanların şeyle. Abi yok, devam.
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 Devam. Teşekkür ediyorum abi.
Abi teşekkür ederim.
Ezan bitti birader, dinlenmiş olun sen. Adamın arabasını ellemeyelim de hayvanlar var. Hayırlı işler. Bijuteride işler nasıl?
İşler yok abi.
Yok mu? Toptan değil mi?
Ben sana söyleyeyim mi işler?
Söyle abi.
Çekiyorsun değil mi?
Çekiyorum abi.
Vallahi işler bomboş abi.
Sen ne iş yapıyorsun abi burada?
Ben hamallık yapıyorum.
Hamallık yapıyorsun.
Dönemin dönem zamanında ben haftalık iki yüz üç yüz dolar para kazanıyordum.
Hı.
O zamanın üç yüz doları şimdi bin beş yüz iki bin dolardır. Doğru mudur?
Evet.
Ama şimdi maalesef öyle bir şey yok.
Biraz önce orada bir arkadaş, senin yaptığın işi yapan arkadaş memnunum dedi Mercan'da.
Onun, onlar handa çalıştıkları için bizler sokak hamalıyız. Ben otuz iki senedir buradayım.
Bağlı müşterileri mi var onun?
Tabii yo benim de ben de bağlıyım müşteriler.
Sen de bağlı müşteri.
Bak ben iki bin yirmi ikide, iki bin yirmi üçte yirmi dolar bozduğum zaman eve bıraktığım zaman çocuklar bir gün, bir buçuk gün idare ediyordular. Ben bugün bin beş yüz lira eve bırakıyorum. Akşam geliyorum diyorum ki hanım vallahi diyor para yok.
Abi bin beş yüz lirayla ne alır ki markete gittiği zaman ya?
Tamam hayır hayır.
Kaç çocuk var?
Zaten okuyan üç çocuk altı yüz lirayı götürdü.
E abi.
altı yüz. Ekmek kahvaltı iki yüz elli de öyle gitti. sekiz yüz elli. Ya hanıma ne kaldı ki?
Genelde burada sen hangi tarz ürünler taşıyorsun? Genellikle bijuteri mi?
Yok ben Beyazıt'ta çalışıyorum. Geldim burada askı götürüyorum.
Ee, Beyazıt'tan genelde ne taşıyorsun sen?
Gelinlik var.
Gelinlik,
Şapka türü.
şapka.
Yani eskiden olduğu zamanlar mefruşatta yani İstanbul bir numaraydı. Bizim için Beyazıt dört dörtlük.
Yani çeşitli ürünler taşıdığın halde sende iş zayıf.
Ben de vallahi billahi yirmi yirmi beş tek sektöre değil.
Tek sektöre bağlı değilsin yani.
yüz altmış tane müşterim var benim.
Abi piyasanın nabzı sende, muhtar sensin.
Ben muhtar benim.
Muhtar sensin abi.
Ben otuz iki senedir oradayım.
Eyvallah.
Mithat Paşa Caddesi'ndeyim.
Evet.
Ama şu anda vallahi billahi adamlar siftahsız açıp siftahsız kapatıyor.
Dinledik abi esnafı. Onlar da öyle söyledi. Doğru.
Esnafta bir şey yok ya. Millet millet oturuyordu, patron oturuyordu, yüzlerce işçi.
Yeşil Direği de gezdik. Aynı.
Çalışıyordu, adam da tavla oynuyordu.
Çuval yapıyordu.
Gelsin paralar. Ama bugün
Seni arıyordu, gel mal var diyordu. Dur ben şimdi başka yeri taşıyorum, şu an gelemem diyordun.
ben yanımda dört hamal çalıştıran bir insanım.
Bir de patronluk yapıyordun.
Tabii ki patronluk.
Şimdi tek başına, tek başınasın.
Şu anda ben çalıştıramıyorum kendim. Vallahi billahi yani aylık elli elli beş altmış bin lira para alıyoruz. Ha, yani haram olsun bir lira para yok. Kredilere de borçluyum yani. Çocukları üniversiteye gönderdim.
Okuttuğun için haliyle yetmez, yet.
Okuttuğum için. Üç tane çocuk okuyor.
Allah yardımcın olsun abi.
Abi bu ne ya? Ben ömrü, bak ben Ecevit'in dönemini gördüm. Demirel'in dönemini gördüm. Geçici olarak e, Mesut Yılmaz'ı gördüm. Tansu Çiller'i gördüm. Rahmetli Turgut Özal'ı gördüm. Abi bu ne ya?
Hı.
Bu nedir yani? Yani son son üç yıl içerisinde Türkiye bitmiştir yani.
Böyle bir dönem görmedin mi geçmişte?
Ekonomi diye bir şey yoktur yani.
Abi Ecevit dönemi kötüydü ama yazar kasa attık adamın önüne.
O yaz sen bugün sesini çıkaramazsın ki.
Öyle mi?
Hemen seni ters kelepçe alır aşağı götürür. Götürür mü? Götürür. Cezaevine atıyor. Silivri soğuk diyor. Kimse konuşabiliyor mu?
Yaz abi şimdi.
Millet bir şey olduğu zaman tencere tava alırdı, dışarı çıkardı.
Bak abi adamlar çuvalları sarmış götürüyorlar abi.
Abi bunlar iki haftada bir geliyor, üç haftada bir geliyor.
Öyle mi diyorsun?
Vallahi de billahi de. Ya ben bu otuz iki senedir doksan üçte terhis olmuşum. doksan üçten beri ben buradayım. Bütün Eminönü bölgesinden tut ta Aksaray, Langa'ya kadar ben.
Anladım abi.
Langa'dan tut e, bana Merter'den gelen Merterci arkadaşlarım, nakliyeciler.
Evet.
Şu anda haftalık kazandığım on on iki bin lira, on beş bin lira. Yanımda dört işçi çalıştırdım ben.
Anladım.
Oğlum hariç.
Peki.
Bugün her şey bitmişti.
Teşekkür ediyorum abi.
Ben teşekkür ederim baba.
Allah hayırlı işler versin. Eyvallah.